2019 yerel seçimlerinde Yurtbaşı'ndan belediye başkanı seçilen Yasin Yılmaz, görev süresi boyunca hizmet binası başta olmak üzere çok sayıda çalışmayı belde halkıyla buluşturdu. Başkan Yasin Yılmaz göreve geldiği günden itibaren her kesime hizmet verdiklerini belirterek 2024 yılında yapılacak seçimlerde partisinin de uygun görmesi halinde yeniden aday olup çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Vallahi vatandaşı ben şu ana kadar hiç kimsenin <laughs> yani inan ki kalbini kırmamışım bile. Daha bırak şeyi, kimin işi düşmüşse bu belediye kesin ve net demek ki vatandaş siz de şahit oldunuz işte. Yani mutlaka geldiği zaman mutlaka arayacağım, ne işi olursa yani mutlaka çözmeye çalışacağım yani. Onun için vatandaşımız Allah'a çok şükür vatandaşımız ben de memnunum, vatandaş da benden memnun. Oy verenler de memnun, vermeyenler de memnun. Çünkü ben bir sene yaptım, %60 oyla geldim. Bu sefer 5 sene yaptım. İnşallah %60 değil de %70, %80 düşünüyorum. O oyla da seçiliriz Allah'ın izniyle. Partimiz de bize uygun görürse tabii ki bizi aday gösterirse. Ben belediye başkanı olduğum günden sonra ben Yurtbaşı'nın belediye başkanıyım. Ali'nin, Veli'nin belediye başkanı değilim. Asla ayrım yapmam. Vatandaşımız da bunu biliyor. Kesinlikle zaten her kesimden bana oy verdiler. Çünkü %60 oy ondan seçildim zaten ki ayrım yapmadığım için seçildim. Ayrım asla yapmıyorum. Yine de söylüyorum bunu. Yani yine de seçilirsem Allah nasip ederse kesinlikle ayrım yapmam. Sevmem öyle şeylere de yurtbaşlara daha güzel bir hizmet nasıl geliyorsa onu düşünerek, onu çalışarak işte güzel hizmetleri yapmaya çalışıyoruz işte beldemize. Yani onun için de aday oluyorum. Yoksa aday olmam yani. Benim adaylığa da bir meraklı da değilim. Bazıları işte biz aday olalım olalım ne olursa nasibimizde hakkımızda hayırlısı neyse Allah onu yapsın. Partimiz de bize uygun görürse en güzel hizmet de partimiz de biliyor. En güzel hizmeti de biz yaparız. Hizmet için varız. Yoksa hiç önemli değil. Belediye başkanı olmuşum olmamışım benim için asla önemli değildir. Yani bazıları işte biz olalım olalım ne olursa olsun biz işte belediye başkanı olalım. Asla böyle bir şey düşünmüyorum. Bir ticaretle uğraşıyoruz işte o işimizde Allah'a çok şükür işimiz de var, gücümüz de var. Partimiz bize uygun görürse yurtbaşıya hizmet yaparız. Düşüncemiz bu, başka bir şey olmaz.
Yasin Yılmaz, Yurtbaşı'nı hizmet ve görsellik konusunda Türkiye'de ilk sırada görmek istediklerini belirterek hizmete devam edeceklerini kaydetti.
Benim hayalimdeki şey Türkiye'deki yurtbaşı birinci sıraya koymak. Hem hizmet konusunda hem güzellik konusunda hem turistlik şeyinden birinci sıraya almak işte.